Alo. Ne yapıyorsun kanka? İyi ben de ne olsun. Oturdum kahve içiyorum da senden bir konuda yardım isteyeceğim.
Buyur aga.
Şimdi benim bu kız var ya.
Ha, senin kız.
İşte yarın onun doğum günü.
Kutlu olsun bro.
Kanka benim ona hediye almam lazım ama ne alacağım bilmiyorum. Kara kara düşünüyorum.
Oğlum yarın doğum günü olan kıza bugün mü hediye alıyorsun?
He.
Haftaya alsaydın moruk.
Yok abi ayıp olur öyle.
Yo, sen yine bir işçi bayramını kovala, belki denk getirirsin.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Dalga geçiyorum tabii Murat, nasıl bir acemilik bu ya?
Ne bileyim abi işte ya.
Sen böyle son dakikayı bırakmazdın. Çıkar bakayım baklayı, ne var?
Abi şimdi benim kızla işte biz benim kızla ayrılıyor gibiydik.
Ha, senin kızla. Ha.
Sonra ayrılmayınca da şey, şey oldu işte.
Anlıyorum kardeşim. Var mı kafanda bir şey?
Var yani bir şeyler de senden bir tavsiye alayım dedim ya.
Canım şimdi bu tarz durumlarda karşı tarafın sana ne aldığı önemli, tamam mı? Misal sana e, tişört, kazak gibi giyim ürünleri aldıysa kız, sen de ona giyim ürünü almalısın, anladın mı? Prensip bu. A- Ama diyorsan ki ben biraz farklı olayım, o zaman arz talep üzerinden gitmen gerekiyor. Varsa bir eksiği, talebi hemen arz edeceksin. Bu kadar basit.
Abi çok doğru diyorsun da talebi görmek için biraz geç kaldık sanki.
Tamam. O zaman bu kız sana ne aldı bir şey ya da bir şey aldı mı?
Almadı da yani almış gibi de.
Nasıl yani?
Abi benim bu sevdiğim bir grup var ya.
Ha, senin sevdiğin grup, evet.
İşte onun konserine bilet aldı oraya götürdü beni.
Tamam işte, sen ne almayı düşünüyordun benden önce?
Bileklik.
Murat, kıza ala ala bileklik almayı mı düşündün?
Ne bileyim abi o geldi aklıma. Kadıköy'e geldim zaten hiçbir şey bulamadım. Sonra dedim seni arayayım. Sen daha düşüncelisin. Daha çok kafan çalışıyor böyle şeylere.
<laughs> Ay ay, gelirsin tabii. Bana gelirsin. Çok az zaman var Murat. Çok az zaman ya.
Germe beni Özgür lütfen ya. Yardım edebilecek misin edemeyecek misin onu söyle.
Toplama yapalım.
Ney?
Toplama işte oğlum. Hani sevdiği her şeyi alıp bir kutunun içine böyle katman katman koyuyorlar ya, ıvır zıvır.
Ha. E olur abi çok iyi fikir.
Tamam işte yavrum, alıyorsun bir karton çikolata. İşte kedi peluşuydu falan vesaire, kurbağasıydı falan. Onları şey yapıyorsun. Bir kolye. Tamam, bitti mis.
Abi dur dur dur.
Ne?
Ya benim el becerim sıfır oğlum. Sen gel yardımcı ol.
Hasbinallah. Oğlum manyak mısın sen? Ben sevgilime bu kadar uğraşmadım ya.
Oğlum benim teknoloji tasarım dersim bile birdi. Ne olur gel yardım et ya.
Öyle bir ders vardı değil mi lan? Küp yapıp duruyorduk.
Ben yapamıyorum işte, hadi be oğlum ya. Gel kurtar şu kardeşini. Bak yemek de ısmarlayacağım.
Konum at.
Geliyor.
Konum at.
Tamam at.
Lan konum at.
Yolladım kanka, bekliyorum seni.
Tamam tamam. Bir bilemedin yarım saat oradayım.
Bir saat.
Bilemedin kırk beş dakika. Geliyorum ben hadi.
Tamam bekliyorum seni. Allah kahretmesin seni Özgür.
Oğlum ben sana benim teknoloji tasarım dersim beş mi dedim? Ben de yapamıyormuşum.
Senden yardım isteyen de zaten kabahat.
Al şunu. Ver kıza sevinsin.